Geçen dersimizde noktalama işaretlerine başlamıştık. Kesme emine kadar getirmiştik. E, pardon, kısa çizgiden bahsetmiştik en son. Şimdi arkadaşlar kısa çizgiden sonra geçelim tırnak işaretine isterseniz. Tırnak işaretinin görevlerini aslında daha önceki noktalama işaretlerinde zaman zaman sıraladık ama bunların hepsini derli toplu bir şekilde bir kere daha hatırlayalım isterseniz. Tırnak işaretinin ilk görevi şu: aktarma sözleri ne yapacaktık? Tırnak içinde verecektik. Neydi aktarma sözler? Bir başkasının yazısından veya bir başkasının metnine alıntı yaparken ne yapardık? Hepsini değil de birkaç cümle veya da bir cümle alırdık. Bu cümlede arkadaşlar ne yapmak zorundasınız? Tırnak içinde vermek zorundasınız diyelim. Sonrasında örnek verirsek bu özelliğe, Atatürk öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır dediğinde ne yapıyorduk? Atatürk'ün sözünü tırnak içinde veriyorduk ve tırnak içindeki ifadeden önce de ne yapmak zorundaydık? İki nokta kullanmak zorundaydık diyelim. Diğer bir görev ise şu: cümle içinde özellikle bir kelimeyi vurgulamak isterseniz ne yapıyorsunuz? Yine tırnak içinde veriyorsunuz diyelim. Öğretmen bütün yıl boyunca garip konusunu işledi derseniz oradaki garipi vurgulamak için ne yapabilirsiniz? Tırnak içinde verebilirsiniz diyelim. Vurgulamak istediğiniz için. Kitap, dergi, gazete veya şiir adları, yani kısacası arkadaşlar sanatsal yapıtları da ne yapıyorsunuz? Yine tırnak içinde veriyorsunuz diyelim. Geçelim tırnakla ilgili birkaç tane uyarıya. Tırnak içindeki ifade eğer arkadaşlar bir cümle niteliğindeyse ne yapmak zorundasınız? Büyük harfle başlamak zorundasınız veya bir özel adsa tırnak içindeki ifade yine büyük harfle başlamak zorundasınız. Ve şunu unutmayın ki tırnak içindeki ifade eğer bir cümle ise ne yapmak zorundaydınız? Cümlenin sonuna gerekli olan işareti getirmek zorundasınız diyelim. Yani cümleniz eğer bir soru ifade ediyorsa soru işareti, bir ünlem ifade ediyorsa ünlem veya bitmiş bir cümle ise sadece nokta getiriyorsunuz diyelim. Ve şunu unutmayın arkadaşlar, tırnak içine alınan ifadelerden sonra bir daha kesme imi kullanmanıza gerek yok. Yani tırnaktaki ifadeden sonra bir ek getireceksiniz. Kesme imi kullanmadan direkt yanına getirebilirsiniz diyelim. Bunun dışında arkadaşlar bir de tek tırnak imi var. Tek tırnak işaretinin görevi ise şu: tırnak içinde alınmış ifadelerin içinde bir kere daha alıntı yapmanız gerekiyorsa bir tırnak daha açtığınızda anlam karışıklığı oluşacağı için tek tırnak açıyorsunuz diyelim. Zaten bir tane görevi var. Bir de arkadaşlar sıralı noktalar var. Yani demin üç noktadan bahsederken, pardon bir önceki dersimizde bahsederken bundan da aslında biraz bahsetmiştik. Şu sıralı noktaların görevi de arkadaşlar Dediğimiz gibi eğer bir alıntı yapmışsanız, bir başkasının cümlesinden veya metninden alıntı yaptıysanız ne yapıyorsunuz? Üç nokta kullanabildiğiniz gibi sıralı noktalarda kullanabilirsiniz diyelim. Ve geçelim paranteze. Yani yeni adıyla ayraç işaretine geçelim. Parantezin arkadaşlar görevini bir önceki dersimizde biraz olsun bahsetmiştik. Hatırlarsanız demiştik ki virgül anlatırken cümle içinde açıklayıcı ara söz veya ara cümleler kullanılabilir. Bu açıklayıcı ara söz veya ara cümleler iki virgül arasında, iki kısa çizgi arasında veya nasıl verilecekti? Parantez içinde verilecekti diyoruz. Örnek verirsek bu yazar düz yazı türlerinde parantez içinde deneme, eleştiri, söyleşi, kapattık parantezi, sade bir dil kullanmıştır derseniz o aradaki parantezin görevi nedir? Parantezin görevi açıklayıcılıktır. Yani açıklama yapmak için kullanılmıştır diyoruz. Bunun dışında eş anlamlı sözcükleri de yine ne yapacaksınız? Yine parantez içinde vereceksiniz diyoruz. Ee, edebiyat parantez içinde yazın dünyamızda yeni bir soluktu derseniz oradaki yazın edebiyat sözcüğünün eş anlamlısıdır ve parantez içinde verilebilir. Buna benzer bir kullanım da şu, bazen ne yapabilirsiniz? Yabancı bir sözcüğün Türkçe karşılığını veya Türkçe bir sözcüğün yabancı karşılığını da parantez içinde verebilirsiniz diyelim. Cümle içinde eğer bir tarih vermeniz gerekiyorsa arkadaşlar bunu da yine ne yapabilirsiniz? Parantez içinde verebilirsiniz. Atatürk parantez içinde bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz otuz sekiz şeklinde Atatürk'ten bahsederken ne yapabiliriz? Doğum ve ölüm tarihini parantez içinde verebilirsiniz diyelim. Parantezin diğer bir görevi de şu. Biliyorsunuz arkadaşlar tiyatrolarda, metinlerde ne yapılır? Mimikler, daha doğrusu hareketler ne yapmak zorundadır? T-, e, parantez içinde verilmek zorundadır. Yani konuşma çizgisinin yanında bir parantez açıp o esnada oyuncunun yapması gereken hareketi parantez içinde verebilirsiniz diyelim. Ve geçelim arkadaşlar kesme işaretine. Aslında kesme işaretinden ta yazım kurallarındayken bahsetmiştik. Çünkü kesme işareti aynı zamanda yazım kuralları ile ilgili birçok ne yapıyordu? Sorun çıkartıyordu karşımıza. Kesme işaretinin görevlerini hatırlarsak ilk görevi şuydu, unutmayın, özel ada gelen çekim ekleri ne yapmak zorundaydı? Kesme emiyle ayrılmak zorundaydı. Ama yapım eklerini arkadaşlar kesme işaretiyle ayırmayacaksınız. Ve diğer bir görevi de şuydu hatırlarsanız, rakamlardan ve kısaltmalardan sonra ne getirebilirdik arkadaşlar? Eğer ek getireceksek kesme emi getirip arkasından ne yapıyorduk? Ekimizi yazıyorduk. Yani bin dokuz yüz yirmi ikide derken bin dokuz yüz yirmi rakamından sonra gelen eki neyle ayırmak zorundaydık? Kesme emiyle ayırmak zorundaydık diyelim. Veya kısaltma yapacaksak tekte yeni bir görev dağılımı yapıldı derken tek kısaltmasından sonra ek getirdiğimiz için ne yapmak zorundaydık? Yine onu da kesme, e, kesme emiyle ayırmak zorundaydık diyelim.
Bunun dışında kesme eminin arkadaşlar bir görevi daha vardı hatırlarsınız. O da şuydu. Ne yapıyorduk? Cümle içinde eğer bir ses düşmesi olmuşsa, ki bu genellikle ünlü düşmesi olurdu zaten. Ne yapıyorduk? Ünlü düşmelerini de yine kesme emiyle gösteriyorduk diyelim. İşte ne oldu derken aslında ne oldu şeklinde olan bir söz dizimini hece ölçüsüne uydurmak için ne yapardık? Ne oldu şeklinde yazardık. Düşen ünlüyü de yine kesme emiyle gösterirdik diyelim. Bununla beraber arkadaşlar noktalama işaretlerini bitirmiş olduk. Noktalama işaretleriyle ilgili isterseniz birkaç tane de soru çözelim ve şimdiye kadar iki derste işlediğimiz her şeyi ne yapalım? Biraz da somut şekilde görelim isterseniz. Sorulara geçelim. Öncelikle arkadaşlar burada verilen metinde biliyorsunuz bir sürü parantezde boşluk bırakılmış ve size şu soruluyor. Diyor ki bu parçadaki numaralı yerlerden hangisine nokta getirilemez diyor. İki saatte ulaştık Uludağ'ın zirvesine. Buraya nokta getirilebilir çünkü bitmiş bir cümle. Bir harikaydı manzara. Yine bitmiş, herhangi bir duygu veya soru ifade etmeyen bir cümle nokta getiriyoruz. Her şey bir masal gibiydi derken yine bitmiş bir cümle nokta getiriyoruz. Pırıl pırıl bir güneş. Cümle arkadaşlar sizin de fark ettiğiniz gibi tamamlanmamış, eksiltili bir cümle olduğu için burada nokta değil ne getirmek zorundaydık? üç nokta getirmek zorundaydık. Cevap da o yüzden arkadaşlar dört yani D seçeneği olacak diyoruz. Karla kaplıydı bütün ağaçlar derken zaten cümle bitirildiği için yine nokta getirmeniz uygun olacaktır diyoruz. Ve geçelim ikinci soruya. Soruda şunu istiyor bizden. Virgül aşağıdakilerden hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Virgülün görevlerini daha önce sıralamıştık zaten. Hepsini de burada bir kere daha somutlaştırmış olacağız. Her roman gerçekten alınmış öğelerin düş gücüyle yoğrulmasından oluşur derken buradaki virgülün görevi arkadaşlar özneyi vurgulamaktır. Ünlü yazarlar yazmaya yeni başlayanlara hep yalınlığı öğütlemişlerdir derken yine burada da virgülün görevi özneyi vurgulamaktır. Okuyucu sizin yorumunuz olmadan da yaşama bakışını yakalayabilmeli derken yine burada da virgülün görevi özneyi vurgulamaktır. Açıklama üzerinde durulan konuyla ilgili akla gelebilecek sorulara yanıt verme işidir derken yine açıklamadan sonra gelen virgül de özneyi vurgulamak amacıyla kullanılmıştır. Öyküler, romanlar gibi tiyatroda insan yaşamından kesitler sunar bize derken buradaki virgülün görevi artık arkadaşlar özneyi vurgulamak değil, eş görevli sözcükleri ayırmaktır diyelim. Cevap da dolayısıyla D seçeneği oldu. Ve geçelim üçe. Noktalı virgül aşağıdakilerin hangisinde palamut para ediyor ancak pazara ulaştırılması zor cümlesine göreviyle kullanılmıştır diyor. Burada arkadaşlar noktalı virgülün görevi şu. Noktalı virgül ne yapardı? Ama, fakat, çünkü, yalnız, ancak bu nedenle gibi bağlaçlardan önce gelebilirdi. Nitekim burada da böyle bir görev üstlenmiş. Yani bir bağlaçtan önce getirilmiş. Ve bizden istenen görev de bu.
Bugün çok mutluyum. Bağırmak, koşmak istiyorum derken burada arkadaşlar bu görev yukarıdaki görevle aynı görevde değil. Burada zaten bağlacın yerine konulmuş noktalı virgül. Bir tarafta kitaplar, dergiler, diğer tarafta kağıtlar ve kartonlar vardı derken birbirinden farklı öğeleri ayırmak için noktalı virgül kullanılmış. Yine yukarıdakine benzemiyor. Şimdi gazeteleri bitirdim, sıra dergilere geldi derken yine burada da bağlaç yerine kullanılmış. Görevi farklı buradaki görevi de yine. Onu sürekli uyardım ama hiçbir sözümü dinlemedi derken buradaki görev arkadaşlar tıpatıp örnek cümlede olduğu gibi bağlaçtan önce getirilmesidir. Cevap da D olacak dolayısıyla. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır derken noktalı virgülün buradaki görevi de şu: birbirinden virgüllerle ayrılmış cümlelerde anlam karışıklığı oluşturmamak için, daha doğrusu arka arkaya gelen iki tane sıralı cümleyi belirtmek için arkadaşlar araya noktalı virgül getirilmiş diyoruz. Geçelim dördüncü soruya. Bu parçada boş parantezle gösterilen yerlere hangi noktalama işaretleri konmalıdır diyor ki arkadaşlar Ö S Y M'nin daha çok sorduğu soru şekli zaten bu. Yani parantezlerle boş bırakıp sizden bunları doldurmanız istenecek. Polis, Ali Usta dükkanı arayacağız dedi. Koca usta sordu. Niçin şeklindeki cümleden ne istiyor bizden? Doğru işaretleri getirmemiz bekleniyor. Polisten sonra arkadaşlar polisin sözü verildiği için biz ne yapardık? Konuşma çizgisinden önce iki nokta getirirdik. Dolayısıyla iki nokta gelecek diyoruz. Ali Usta dükkanı arayacağız. Aktarma cümle olduğu için ve tırnak içinde verilmediği için ne yapmak zorundaydık? Virgül getirmek zorundaydık. Dedi'den sonra ise nokta getiriyorsunuz. Koca usta sordu. Birazdan koca ustanın sorduğu cümleyi açıklayacağımız için iki nokta getiriyoruz. Biliyorsunuz açıklamadan önce iki nokta getirilirdi. Ve niçinden sonra ise soru işareti getiriyoruz. Yani arkadaşlar dolayısıyla doğru cevap ne olacak? D seçeneği olacak diyoruz. Burada kafanızı karıştıran şey şu olabilir. Koca usta sordu cümlesinden sonra soru işareti mi getirmeliyim diye düşünebilirsiniz. Ama arkadaşlar unutmayın, orada herhangi bir yanıt bekleyen cümle olmadığı için soru işareti getirmiyorsunuz. Arkasından açıklama geldiği için iki nokta getirdik diyelim. Ve geçelim beşinci sorumuza. Hangisinde noktalama yanlışı yoktur diyor. A'da anne çocuğuna sakın arkadaşlarınla kavga etme dedi. Derken anneden sonra gelen virgül doğru, yalnız çocuğunadan sonra gelen noktalı virgül yanlış. Biliyorsunuz ki arkadaşlar aktarma sözlerden önce noktalı virgül değil iki nokta getirmelidir. Burada bir yanlış var. Oysa ki biz yanlış olmayan yeri arıyoruz. Ve geçtik B'ye. Onun böyle bir romanı var mı yok mu bilmiyorum derken bu cümle arkadaşlar soru ifade eden bir cümle olmadığı için sonuna soru işareti değil nokta getirmek zorundasınız. Burada yine yanlış var. C'de askerliğini nerede ve ne zaman yapmıştan sonra gelen üç nokta cümlenin bitmediği anlamına gelir. Oysa ki arkadaşlar bu yükleme olan yani tamamlanmış bir cümledir. O yüzden üç nokta değil soru işareti, e, nokta getirmeliydi. Pardon, soru işareti getirmek zorundasınız. Ve geçelim D'ye.
Sanatçının en çok kullandığı anlatım biçimi betimleme, tasvirdir derken betimlemeyi açıkladığınız için arkadaşlar tırnak değil orada parantez kullanmak zorundasınız. Yani burada da yine bir yanlış var. E'de ise felakete uğrayanlar, uğrayanlara Kızılay'ın yaptığı yardım çok sevindirici derken herhangi bir yanlış yok. Cevap da o yüzden E olacak diyoruz. Ve geçtik altıya. Yapıtları ve düşünceleriyle gününü, parantez, çağını yansıtan Ömer Seyfettin, Çağdaş Türk Edebiyatı'nın öncüleri, yol açıcıları arasında yer alır şeklinde bir cümle verilmiş. Parantezde boşluk bırakılmış ve sizden doğru yerlere doğru işaretleri getirmeniz istenmiş. Bakalım, yapıtları ve düşünceleriyle gününü ve çağını derken arkadaşlar burada eş görev sözcüğü ayrıldığı için ne yapmak zorundayız? Araya virgül getirmek zorundayız. Gününü, çağını yansıtan Ömer Seyfettin, Çağdaş Türk Edebiyatı'nın öncüleri, virgül, yol açıcıları arasında yer alır, nokta olmak zorunda. Yani doğru cevap arkadaşlar B seçeneği diyoruz. Geçtik yediye. yedi de aynı arkadaşlar altıda olduğu gibi bizden parantezde boş bırakılan yerlere doğru işaretleri getirmemiz isteniyor. Annelerin öğütleri bitmez. Çalış, düzenli ol, işlerini önemse. Annelerin öğütleri bitmez dedikten sonra arkadaşlar bu öğütler açıklandığı için ne getirmek zorundaydık? Biliyorsunuz ki açıklamadan önce ne gelirdi? İki nokta gelirdi. İki nokta getiriyoruz. Çalış, düzenli ol, işlerini önemse derken çalıştan sonra çalış, düzenli ol ve işlerini önemse eş görevli olduğu için bunları virgülle ayıracaksınız. İşlerini önemseden sonra nokta mı gelmeli, virgül mü, üç nokta mı gelmeli? Biraz bundan bahsedelim isterseniz. Eğer arkadaşlar bu öğütler sınırlandırılsaydı, yani sadece üç öğütten bahsetseydi nokta getirecektiniz. Ama öğütler sıra, e, sınırlandırılmadığı için ve benzerleri sıralandığı için üç nokta getirmek zorundasınız. Cevap da Adana oldu. Ve geçtik sekize. Hangisinde tırnak işareti yanlış kullanılmıştır diyor. Bu soruyla arkadaşlar tırnak işaretinin görevlerini bir kere daha hatırlamış olacağız. A'da Nurullah Ataç'ın Köy adlı yazısını okudum derken burada yapıt adları biliyorsunuz ne yapılırdı? Tırnak içinde verilirdi. Doğrudur. Birdenbire eşim bana döndü, Samim dedi derken burada bir aktarma ifade oldu, ifade edildiği için ne yapıyoruz? Yine tırnak içinde verebiliriz. Doğrudur. Babam merakla sordu. Nedir o elindeki derken yine aktarma bir ifade var. Bir kişinin sözünden alıntı yapılmış. Ne yapıyoruz? Yine onu tırnak içinde veriyoruz. Doğrudur. Edirne'de Adnan Adıvar'ın Tarih Boyunca İlim ve Din adlı büyük eserini okuyorum derken yine yapıt adı tırnak içinde verilebilir. Doğrudur.
D'de ise oralarda Balkanlarda yaşayanlar batıyı ayaklarının ucunda buldular derken Balkanlarda sözcüğü arkadaşlar açıklayıcı bir ara sözdür. Yani oralarda kavramının neresi olduğunu açıklamıştır. Biliyorsunuz ki açıklayıcı ara sözün başına veya ara cümle olsaydı başına ve sonuna ne getirilirdi? Ya parantez ya kısa çizgi ya da virgül gelmek zorundaydı. Cevap da o yüzden ne olacak? Diyarbakır olacak. Yani D olacak diyoruz. Ve geldik dokuza. Yine parantez arkadaşlar boş yerler bırakılmış ve sizden doğru işaretleri getirmeniz isteniyor. Resimleri için eleştirilen Picasso şöyle demiş. Resim sizin benden istediğiniz değil, benim size verdiğimdir. Şimdi resimleri için eleştirilen Picasso şöyle demişten sonra Picasso'nun sözü aktarılacağı için ne yapmak zorundaydık? İki nokta getirmek zorundasınız. Resim sizin benden istediğiniz değil derken resim öznesi vurgulandığı için ne yapacaktık? Ondan sonra bir virgül getirecektik. Değil, benim size verdiğimdir derken yine değilden sonra da arkadaşlar virgül getirip ne yapacaksınız? Benim size verdiğimdir şeklinde cümleyi tamamlayacaksınız ve en sona nokta getireceksiniz diyelim. Ve geçtik onuncu soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım ya da noktalama yanlışı yoktur diyor. Bu sefer arkadaşlar sadece noktalama işaretlerine değil aynı zamanda yazım kurallarına da bakacağız. A'ya bakalım. Ahmet Hamdi Tanpınar bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz altmış iki ünlü bir romancımızdır derken burada arkadaşlar öncelikle şuna bakalım. Herhangi bir noktalama yanlışı var mı diye bakıyoruz. Tanpınar'dan sonra gelen virgülün görevi özneyi vurgulamaktır. Herhangi bir yanlış yok. Arkasından gelen tarih parantez içinde verilmiş. Daha demin bahsetmiştik. Ne yapardık? Cümle içinde eğer bir tarih veya bir sayı vereceksek bunu parantez içinde verebilirdik. Doğrudur. Ünlü bir romancımız derken yalnız arkadaşlar romancı sözcüğünün ilk harfi büyük değil küçük harfli olmalıydı. Burada bir yanlış var. Ama bu yanlış yazım yanlışı, noktalama yanlışı yok diyoruz. Ve geldik B'ye. Ünlü romanı Saatleri Ayarlama Enstitüsü bin dokuz yüz elli dörtte yayımlandı derken öncelikle noktalama yanlışlarıyla ilgili bir e, yanlış var mı diye bakıyoruz. bin dokuz yüz elli dörtten sonra arkadaşlar biliyorsunuz ki rakamlardan sonra gelen ekler ne yapılırdı? Kesme emiyle ayrılırdı. bin dokuz yüz elli dörtten sonra kesme emi getirmesi gerekiyordu. Öncelikle yanlış bu. Noktalama yanlışını bulduk. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada bir de yazım yanlışı var. O da şu: bin dokuz yüz elli dört derken dört sözcüğünün sonu T, yani sert bir sessiz olduğu için arkadan gelen ek de sertleşmiş olmalıydı. Yani T şeklinde olmalıydı. Bu da yine bir yazım yanlışıdır diyoruz. Yani B seçeneğinde hem bir noktalama hem de bir yazım yanlışı var. Ve geçtik C'ye. Bu roman bin dokuz yüzlü yıllarda yıllara dek tartışıla geldi derken arkadaşlar oradaki bin dokuz yüzden sonraki bin dokuz yüzlü yıllar da öncelikle yazımı yanlış, bin dokuz yüzlü olması gerekiyordu ve tartışıla geldi Bileşik eylemde arkadaşlar birleşik yazılmalıydı. Çünkü biz eylem eylem şeklinde yaptığımız bileşik sözcüklerde araya giren E A'ları birleştiririz. Yani tartışılı geldi, bileşik yazılmalıydı diyoruz. Ve bu romanda müthiş toplumsal bir hiciv var derken D D'yi ayırmış. Yani bağlaçmış gibi göstermeye çalışmış. Biz ne yapardık? D D'nın bağlaç mı ek mi olduğunu anlamak için cümleden çıkartırdık. Cümleden çıkarttığımızda eğer anlam bozuluyorsa o ektir. Bozulmuyorsa bağlaçtır. Bu roman müthiş toplumsal bir hiciv var şeklinde bir cümle olamayacağı için, yani bu bir bağlaç olan D değil, ek olan D olduğu için birleşik yazılmalıydı. Yine burada da yanlış yapılmış diyoruz. Yani burada yine bir yazım yanlışı var diyoruz. E'de ise arkadaşlar bir dönemin çöküşü üzerine ciddi ciddi, ciddi düşünen ilk aydınımız belki de Ahmet Hamdi'dir derken buradaki virgülün görevi zaten vurgulamaktır. Yine herhangi bir yanlış yok ve Ahmet Hamdi özel ad olduğu için ondan sonra gelen kesme eğimi de özel addan sonra gelen eki ayırmak için kullanılmıştır. Doğrudur diyoruz. Herhangi bir yanlış yok. Ve geçelim on birinci soruya. O sabah, o sabah yürüyüşüne gelmedi, eve döndü cümlesindeki virgüllerden birincisi anlama, ikincisi biçime yöneliktir şeklinde bir açıklama yapılmış. Ve bizden buna göre hangisinde anlama yönelik bir virgül kullanılmıştır diyor. Daha önce arkadaşlar virgül görevinde bahsetmiştik bundan. Demiştik ki eğer sıfat olabilecek bir sözcük özne olmuşsa ondan sonra virgül getirmezseniz anlam karışıklığı olur demiştik. Tıpatıp burada olduğu gibi. Yani o sesinden sonra virgül getirmezseniz bu o sabah gibi de algılanabilir. Ve bizden de böyle bir cümle isteniyor. A'da deli adama öfkeyle bakıyordu. B çalıştı, kazandı ve bu yere ulaştı derken B'de arkadaşlar virgülün görevi sıralı cümleleri ayırmak. Herhangi bir anlama yönelik görevi yok burada. Kitap okumayı, gezmeyi çok severdi derken yine burada da eş görevlileri ayırmış. Yani burada anlama yönelik bir şey yok. Ben her zaman ona yardım ederim derken burada özneyi vurgulamak için kullanmışsınız. Hayata sevgiyle bakan mutlu olur derken yine özne vurgulanmış. A'ya bakalım. Deliden sonra arkadaşlar virgül gelmeseydi bu deli sözcüğü adam sözcüğünün sıfatı gibi algılanabilirdi. Yani anlam karışıklığı oluşabilirdi. A'daki virgül anlama yöneliktir. Cevap da Adana olacak diyoruz. Geçelim diğer sorumuza. Bu cümlelerin hangilerinde virgül aynı amaçla kullanılmıştır diyor. beş tane cümle vermiş. İsterseniz hepsini teker teker inceleyelim. Anı, sevinç, korku, soyut addır derken buradaki virgülün görevi eş görevlileri ayırmak. İkide kitaplığımda romanlar, öyküler, denemeler vardır derken yine eş görevlileri ayırmak için kullanmışız. Aslında cevap ortaya çıktı ama isterseniz hepsini bir sıralayalım.
Sayın seyirciler, programımıza başlıyoruz derken burada yine özneyi vurgulamak için kullandık. Hemen işe başlayın dedi ustabaşı derken buradaki virgülün görevi de biliyorsunuz aktarma ifadeler tırnak içinde verilmezse virgülle ayrılırdı. Bu görevi de yine burada üstlenmiş. Böylece ister istemez biz de olaya karışmış olduk derken ister istemez açıklayıcı bir ara söz, ara cümledir. Başında ve sonunda virgül getirilmiş. Yani burada arkadaşlar aynı görevde olan cümleler bir ve ikidir. Cevap da haliyle A seçeneği olacak diyoruz. Ve geçelim diğer sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalı virgülün kullanımı doğrudur diyor. A'ya bakalım öncelikle isterseniz. İnsanlığın bir yasası vardır. İnsan yeteneklerini tanımak ve kullanmak. Burada yasası vardır sözcüğünden sonra gelen arkadaşlar noktalı virgül yanlıştır. Çünkü neden? Biliyorsunuz ki açıklama ifadelerinden önce ne getirilirdi? İki nokta getirilirdi. Yani noktalı virgül burada yanlış kullanılmış diyoruz. B'de tembellerin sözlerine aldanmayalım, çalışma düzenimiz bozulur derken burada arkadaşlar noktalı virgülün kullanımı doğrudur. Çünkü neden? Oradaki noktalı virgül tembellerin sözlerine aldanmayalım çünkü çalışma düzenimiz bozulur şeklinde kullanılmaya çalışılmış. Yani çünkü bağlacının yerini tuttuğu için doğrudur diyoruz. C'de bu adamın yalnız bir amacı vardır dan sonra gelen noktalı virgül yine yanlış. Çünkü birazdan size amacın ne olduğu açıklanacak. Yani iki nokta gelmeliydi. D'de İzmir'den kalkan uçak İstanbul'a zamanında ulaşmış derken oradaki uçaktan sonra noktalı virgül değil de virgül getirilmeliydi. Yine bu da yanlış dedik. E'de pazar günleri su başlarına gidilir ve orada piknik yapılır derken noktalı virgülün kullanımı yine yanlıştır diyoruz. Doğru seçenek hangisiydi arkadaşlar? B seçeneğiydi. Çünkü orada noktalı virgül çünkü bağlacı yerine kullanılmıştı diyoruz. Bugünkü dersimizde arkadaşlar noktalama işaretlerini bitirdik. Onunla ilgili sorular çözdük. Bir dahaki dersimizde sözcükte anlam konusundan bahsedeceğiz. Ki Ö S Y M'nin en çok soru sorduğu ve karşınıza arkadaşlar en çok çıkacak soru şekillerinden bir tanesi de sözcükte anlam konusu. Sözcükte anlamla ilgili farklı farklı öğelerden bahsedeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.